Muhtarlarımızdan da dinledik. Zaten bildiğimiz sorunlar ama e, bu sorunların çözümü noktasında gerçekten sizler de bizler de çok yoğun çalışıyoruz. İnşallah vatandaşlarımızın sorunlarını çözebildiğimiz kadar imkanlarımız doğrultusunda onların dertlerine dert edip kendi derdimiz bilip dertlere derman olmayı Allah bizlere nasip etsin. E, halkımızın içinde olup onların sesini dinleyip onların derdine derman olmak gerekiyor.
Bizim artık büyükşehir, Köprübaşı, belediye gibi bir kavramımız, ayrılığımız yoktur. Biz hepimiz biriz, bütünüz ve bu birliğimiz, bütünlüğümüz de inşallah hizmetimizle birlikte vatandaşımıza yansıyacaktır. Bu kurum benden önce de böyle geldi, benden sonra da her zaman için devam edecektir. İnşallah şehrimize hizmet edecek, çok daha güzel başkanlara da ev sahipliği yapacaktır kurumumuz. Sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. İyi ki varsınız, hep var olalım. Manisa Büyükşehir Belediyesi de halkımızın gözünde güven oyunu alsın ve güler yüzü bir hizmeti göstersin ve vatandaş da desin ki ya helal olsun Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne, helal olsun MASKİ'ye. Benim tek istediğim budur. Vatandaşımızın hizmet götürülmesine memnun olmasıdır ve bunu sizlerle birlikte yapacağız. Biz aileyiz. Bunu asla ve asla unutmayın. Aile içinde kırgınlık olur, küskünlük olur ama aile sokağa çıktığında el ele kol kola yürür. Kırgınlıklar aramızda kalır, hepsini çözeriz ama vatandaşa bunu yansıtmayacağız. Vatandaşa sadece ve sadece hizmet götüreceğiz. İyi boyamalar.
Görüşürüz. Tamam, birazdan açacağız, tamam mı? Bekleyelim. Şimdi kitaplarımızı kapatalım. Boyama e, setimiz de geliyor, tamam mı? Kitaplarımızı sonra inceleyeceğiz.
Evet.
Her şey var içinde bak.
Ama dikkatli kullanın makaslarınızı, tamam mı?
Kalemleri boya.
Hayırlı işler olsun. Hoş geldiniz. Hayırlı günler olsun inşallah. Nasılsınız, iyisiniz değil mi? Hayırlı uğurlu olsun.
Yöremizin bereketli topraklarında yetişen ürünler hepimizin ortak çabası ve inancıyla bu kooperatif sayesinde daha geniş kitlelere ulaşacak. Bugün burada açılışını gerçekleştirdiğimiz kooperatif restoranımız bir başlangıçtır. Üretimi paylaşmaya ve büyümeye devam edeceğiz. Her bir üreticimizin emeği bu kooperatifimizin başarısında büyük bir rol oynayacak.
Kadının eli, elinin değdiği her yerde başarı olacaktır. Allah razı olsun hepinizden. Biz de kaymakamlık, belediye olarak projelerini destekliyoruz.
Köprübaşımız artık göç veren değil, göç alan yer olması adına bu tip girişimleri çok olumlu buluyorum. Ve Sayın Valimizin, Sayın Kaymakamlığımızın bu destekleriyle birlikte kadın kooperatiflerimize böyle alanların açılmasının da çok önemli olduğunu biliyorum. Biz de Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak kadın kooperatiflerimizi güçlendirmek, geliştirmek adına birçok projemiz ve çalışmamız vardır. İnşallah sizlerin de ürettiği bu ürünleri biz de kendi bünyemizde değerlendirip halkımızla ulaştırabiliriz. Çok yakın bir zamanda gezici halk tırımızı oluşturuyoruz şu anda. Halk tırımızda sadece kadın kooperatiflerimizin üretimlerinden oluşan ürünleri kooperatiflerimizden alıp halkımıza hem beldelere ve köylere ulaştırmak gibi bizim de bir projemiz var. beş yıl boyunca hizmet etmeyi Allah bizlere nasip etsin. Bugün bu binamızda hizmeti açıyoruz. Buna vesile olan burada çalışan her arkadaşıma da çok çok teşekkür ediyorum. Hemşehrilerim iyi ki varsınız. Hep var olun, Allah'a emanet olun. Bu parkın yapımında emeği geçen herkese ben çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, hep var olun. Hizmetlerimiz el birliğiyle beş yıl boyunca da devam etsin.
Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. İlgi olan herkese teşekkür ederim. Emeği geçen herkese.